Ya. Hayır öyle değil. Öyle kaçar. Acır. Şöyle. Geniş şöyle.
Tamam öyle yapacağım.
Hı.
Böyle mi?
Bak içiyor öyle.
Hadi hızlı yıkan.
Yıkandı mı?
Ay ben sana aslında
Latte iç. Latte. Gel. Latte gel. Gel.
yıkamak zorundayım onu. Bak.
Latte. Ver bak bana ver. Latte. Latte. Latte gel.
Babacığım.
Latte gel. Latte.
Ben de yapmayı istiyorum.
Al.
Ben de.
Latte gel. Latte. Bas. Yok şu en uçtan. Latte. Hı. Yukarıya doğru tut, evet.
Gitti.
Latte gel.
Hadi.